Aşağıda fake'ler var, yayında sohbet muhabbet etmek istiyorlar. Ya çeksene şunları Nehir. Çek abi çek. Şuraya bak, doldurmuşlar. Murat abi GF. Kuzey Tekinoğlu mu? Çek çek çek. Ruhi Çenetleri falan çek. Yapsınlar şovlarını. Yayın yayın gidip şov yapıyorlarmış böyle. Ay. Murat abi GF selam. Çok tanımıyorum ama Murat abi GF'yi.
Merhaba. Alo.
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 Nasılsınız? Merhaba chat.
Selam chat.
İyiyiz efendim. Sizler nasılsınız?
İyiyiz, çok teşekkür ederiz Ferit Bey.
Bir dakika, sen benim çakmam mısın?
Ben Demon Claws.
Evet.
Ha,
Ben seni çakmadım aynen.
tamam yap bakayım şovunu.
Şovumu yapayım. Pyro 3 lira yollamış. Demiş ki buradan Kaan'ın götün neyse. Bu biraz şey olacak. Sövmüş olacağım. Kötü olacak.
Gül bakayım.
Sana o muhabbeti anlatayım mı abi? Bak ben <laughs> ilk başta yayınları izleye izleye böyle taklit yapa yapa bir süre sonra artık gerçekten komik bir şey olduğunda bu şekilde gülmeye başladım.
Allah.
Gerçekten komik bir şey olduğunda bu şekilde gülüyorum.
Ya normal gülüşüm böyle mi?
Ben dünyanın en güzel Valorant oyuncusuyum.
Çok garip bir olay. Ben yaklaşık 3,5 sene falan oldu galiba bu olayın üstünden. 3,5 senede falan böyle manyak psikopat bir şey olduk. Büründük artık yani.
Peki neden abi? Neden insanları taklit etme olayı?
Abi bilmiyorum bak nasıl bir şey biliyor musun?
Ya kendimle konuşuyor gibi hissediyorum.
İnanılmaz abi.
Ne oluyor ya?
<laughs> Ay, İnanılmaz ya.
Beyler. Bir dakika. Gerçek Ferit benim değil mi şu an?
Yo yo. <laughs> Sensin abi.
Abi olabilir ya.
Tam gerçekten
Olabilir abi.
Bir dakika. F-Footage'ın da gelişmiş versiyonu.
Abi ben 2020 versiyonum abi.
o 2020 versiyon değişiyor böyle bayağı.
<laughs>
Abi istiyorsan bak yayınlara ben çıkarım abi. Sen git istediğini yap abi. Ben gireyim yayına ya.
Harbi mi diyorsun lan?
<laughs> O yorulduğunda da böyle su içmeye falan gittiğinde arkadan ben gelirim. Biz iki kişi yürütürüz abi.
Oğlum çok iyi.
Değil mi? Bayağı iyi.
Sana bir şey diyeyim mi? No cam yayınlar size veriyorum. Siz yapıyorsunuz.
İşte bak No Cap mükemmel fikir.
Evet abi.
Mükemmel fikir.
Siz benim şubemsiniz.
Yaparız abi. Hiç sıkıntı yok ya.
Ha bu arada Ferit abi bir şey söyleyeceğim. Ben çok teşekkür ederim bu arada. Daha önce seni telefonla aramıştım, bir mevzu vardı.
Estağfurullah.
O işle ilgilendiğin için ayrıca çok teşekkür ederim gerçekten.
Rica ederim kardeşim.
O zamanlar biliyorsun olayları çok linç yedim. Sana çok şey borçluyum yani. Çok sağ ol abi.
Eyvallah kardeşim. Eyvallah. Kuzey Tekinoğlu'nu merak ediyorum.
Selamünaleyküm birader, şu kapıyı aç da hele bana anlamı görüşeyim ben.
Nasılsın abi? Kuzey abi.
Eyvallah, sağ olasın. Sen nasılsın genç? Lan sen neyin konuşmasına geldin lan Allah? Neyin anlaşmasına geldin lan? Cibiliyetsiz aşağılık namus şerefsiz adam.
Abi sen geldin, şekil yaptın burada ya.
Ya eyvallah eyvallah, biz seni seviyoruz. Severek izliyoruz.
Eyvallah abi. Ben de bütün bölümleri izledim abi.
Yani bir kalabalığın içerisinde Konuşalım.
Ama Ali'nin ölmesi çok üzdü beni.
Ali!
<laughs>
Kardeşim!
Neydi o? Bir tane piç vardı abi Ali'yi öldüren. Kimdi adı?
Ferhat.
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 Evet.
<laughs> Ferhat ne oç bir adam ya.
Ya onun girdiği deliği bulacağım ben. Onun amına koyacağım ama yani ben burada fazla da şey yapmak istemiyorum. Yani sizin içinizde küfür etmek istemiyorum.
Estağfurullah abi. Elwind var burada, Elwind.
Kaan abi geldi.
Efendim Ferit geldim dur.
Kaan ne haber?
Siktir.
Abi, evet iyiyim Ferit, senden ne var?
İyidir, ne olsun Kaan. Özlemedin mi beni?
Hayır.
Harbi mi diyorsun ya?
Oğlum bak geçen sene 2019'da sen doğum günümü kutlamadın. Hatırlıyorsan aramıştım seni.
Doğru.
Ben doğum günü kutlamıştım.
Ama
doğru dedi de ya, utanma.
Ama unutmuş. <laughs> Berke. Aynısı oğlum. Bir dakika Kaan. Kaan abi bu arada.
Gece Kaan sandım bu arada, şeye bakıyorum Ferit. Profilinden işte kullanıcı bilgisine falan bakıyorum amına koyayım.
Kanka Kaan bu. İmkanı yok.
Falan ekli mi diyor amına.
Abi, Kaan değil abi işte.
Evet, abi. Ben Ferit'e bir şey soracağım beyler.
Değil abi.
Bölüyorum kusura bakmayın.
Evet.
Bu Kaan ama bu Kaan yani.
Evet. Aa, Taldrain gelmiş kaptan.
Berke gerçek Berke değil mi?
Bakalım gerçek. Aynen.
Berke. Tamam Berke gerçek Berke tamam.
Tamam bu gerçek abi.
Berke Kaan değil mi abi bu?
<laughs> Oğlum Kaan lan bu.
<laughs> Oğlum dur ben ne diyordum en son? evet.
Bak Oğlum. <laughs>
<laughs> Evet dur abi karıştırıyorum ya. Ferit ben seni çizmiştim hatırlıyor musun abi? Geçen kaç sene oldu amına koyayım? 4 sene oldu herhalde.
Beni mi çizmiştin?
Aynen.
Nerede çizdin?
Hatta oğlum ben yayında seni çiziyordum ya. Hatta sana satıyordum.
Aa evet. Evet bana satıyordun.
Ha, evet. Ne oldu o resim?
Vermedin. 50 lira verdim, vermedin.
Vermedim. Oğlum 50 lira az amına koyayım. Ben sana diyorum daha fazla ver. 50 liraya ben onu çizmek için bak aldığım tuval zaten 50 lira. Seni çizdim işçilik falan 100 lira. En az 2000 lira vermen lazım.
Peki bu stansı ne yapacağız? Seni trollüyor hep.
Mert'i mi? Ya Mert'in götünü sikeceğim artık.
Aynen.
Ben girmiyorum onunla fazla bu ara. Sadece smurfluyoruz.
Abi çok iyi ya.
Oğlum adam benimsemiş lan. Yani hakikaten.
O Efe Uygaç var. Yok lan o bizim Efe, dur dur.
<laughs>
Kim var başka? Vales. Vales kimdi ya?
<laughs> Benim. Selam.
Bak Vales'i tanımıyorum ama doğru herhalde.
İnanılmaz ha.
Oğlum, ben alfayım, nasıl tanımıyorsun?
Nygma var.
Alo.
Alo, merhaba Nygma.
Ben bir giriş yapayım istiyorsanız.
Tabii buyurun.
Merhaba arkadaşlar, ben Nygma. Bugün sizlerle beraber koronavirüs hakkında konuşacağız.
Çok iyi.
Bir de gündemden de şaşmıyor bu arada bizim Nygma. Ya gündemde ne varsa ondan bahsedebiliyor.
Evet.
Çok iyi.
Ben,
Murat abi GF bayağı iyi.
Merhaba arkadaşlar. Ben Murat, bir bok RP'si yapabilir miyim?
Tabii ki buyurun.
Lan bok göndermiş adam. Sıçtın bokumu gönderdin. Şerefsiz, bu koku ne?
İnanılmaz ya. Bayağı sirk gibi böyle gidiyorsunuz ha yayınlara.
Evet.
<laughs> Ya freak show muhabbetine dönüştü.
Ben Ruhi Çenet'i merak ediyorum. Ruhi Çenet vardı.
Aşağıda.
Aşağıda.
Peki götünüz diyorsa Rauf'u yapın lan.
Rauf var elimizde vardı be.
Abi Rauf.
Rauf vardı ya.
Ne oldu? Askere mi gitti amına koyayım?
Abi sesim bak ben yaparım da.
Eşi benzeri yok onun.
<clears throat> Bir şey de abi mesela bir kelime söyle abi.
Ne söyleyeyim oğlum?
Ne söyleyeyim oğlum? Öyle bir ses tonum var abi. Yapamıyorum ama.
Mertcan Bahar yapabilir.
Mertcan Bahar yapabilir abi.
Aa, Mertcan Bahar.
Evet, bizim çok güzel bir Mertcan'ımız vardı.
Mertcan Bahar.
Her şey.
Aga artık konuşabilir miyim? Gerçekten sıramı bekliyorum da. Bir saniye bak. Nygma şu anda gündemden bahsediyor da ben aktörüm oğlum. Gündemde ben yok muyum? Ben böyle oynamam oğlum ya. Harbiden bak benden bahsetmiyorsunuz. Ben yokum abi. Ben boş boşuna mı film çektim bu kadar?
Hamburger işleri ne oldu ya? Bir yer açmıştınız.
Acı orayı takip etmedim ben ya. <laughs> Kendimden şüphe ediyorum şu an.
Ruhi abi hoş geldin. Ruhi Reis.
Herkese merhaba, ben Ruhi Çenet. Mutlak olan kaderde mutlak olmayan bazı şeyler vardır. Nasıl vefa
Abi çıldıracağım ya. Of çok iyiler.
Oğlum şey yapsanıza. Siz kendi böyle yayın platformunuzu açsanız amına koyayım.
Ya
Orada Ferit yayında, Elwind yayında diye. Açın amına koyayım, ne olacak?
Var ya bak LoL'e girin. Elwind Ferit Doğusu.
<laughs> Hayır ben yaptım onu önceden.
Ama bak en iyiniz bu arada gerçekten Elwind. Ya birebir. Birebir yani.
Eyvallah.
Herkes farklı yorum
Ve Vıtıcınlar da çok iyi. Biri gelişmiş versiyonu, biri ergen versiyonu.
Tabii abi.
Bir ergen.
Ben 2020'yim abi.
Evet, öyle
Zaten beni oradan ayıkırlar yani.
Sen 2020 aynen. ETC
Tabii abi.
<laughs> Sen böyle 4 sene aşağı iniyorsun, sonra benim sesime ulaşıyorsun.
Evet bu arada bizim Elwind'imizin Keko var da.
Oğlum bu kulaklık...
Yapabiliyor mu lan onu?
Evet, beyler izleyin şimdi.
birebir yapabiliyor.
Kulaklığı çıkardım şu an mikrofonu şey yapacağız.
Yok artık. Yap bakalım.
Harbi yapıyor bunu.
Oğlum kulağım acıdı.
Yapıyor oğlum herif hakikaten benimsemiş lan Elwind'i.
Of çıldıracağım ya.
Oğlum Elwind'le falan anlaşmanız yok mu? Sana para vermiyor mu?
Hayır ya ben isteyeceğim artık.
Hayır.
Peki Kaan duydu mu? Sen de konuştu mu?
Aynen. Konuştu.
Evet, yayına çıktılar.
Ne dedi?
Luger dedi. Ben de Luger'i tanımıyorum dedim. Sonra fazla konuşmadım.
Abi gerçekten inanılmaz ya. Kuzey abi.
Efendim?
Kapat telefonu diyecekmiş gibi efendim dedi amına.
Abi Sima'ya ne diyorsun abi?
Sen.
Sima'yı...
Simay benim karım.
Oğlum Simay benim karım. Simay'ın adını ağzına alma, senin ağzını burnunu kırarım.
Haber spikerliği falan da var abi elimizde.
Harbi mi?
Bir şey diyeceğim.
Var abi.
Mertcan var. Bir Mertcan var. Bir mikrofon aç abi.
Kuzey Tekinoğlu bir hayırdır birader ya.
Kanka sadece Mertcan Bağ değil miydi ya?
Ya hayır.
Sen yap abi, sen yap. Sen yap abi.
Ne varsa artık.
Elimizde ne varsa. Ben paketleyip getireyim abi istiyorsan buraya.
<laughs> Hadi abi.
Evet bekliyorum.
Her şey mi kanka? Her şey koyayım mı?
Ya direkt her şey haber spikerliği muhabbetini yapıyorsun ya. Onu yap direkt.
Haber spikeri eskisi kadar oluyor mu? Sadece sana soruyorum.
Oluyor oluyor.
Oluyorsa tamam.
Oluyor oğlum. Nasıl oluyor tabii.
İşte olay tam olarak böyle oldu. Ferit'in yayınında sirk gibi dolaşan saundtwins ekibi karşılaştı.
Çok iyi. Çok iyi. Harika.
Biraz modası geçti ama bu da komiktir yani.
Yo yo çok iyi. Peki Jahrein var mı?
Yok, o değil, o değil. Şu.
Ya çok aradık. Abi bak aradığımız bir sürü insan oldu ya. Tam, mesela tamı tamına kendine müzisyen de bulamadık.
Evet,
%60 falan bulduk böyle. Tam Jahrein bulmaya çalışıyoruz ama elimize denk gelmiyor.
Aynen, aynen.
Onlar zor mu yapmak onları?
Chat'ten falan varsa bize ulaşsın yani.
Oğlum.
Abi işte Elraenn, Jahrein varsa bize ulaşsınlar abi.
Jahrein. Ondan sonra işte
Beyler, Bize ne lazım biliyor musunuz?
Efe Uygaç. Efe Uygaç.
At yarışı spikeri lazım bizim at yarışı oynadığımızda.
Abi Çağrı abi gerçi bilmiyorum bulmuştu olabilir bilmiyorum ama Çağrı abi bilir belki.
Mertcan'a yaptırırız
Bu arada bir EP arada kaynadı.
Çağrı'yı yapan var mı? Hype.
Yok.
Çağrı'nın şey vardı abi, ben Deli Cafer'in yapıyordum eskiden.
Yap bakayım.
Aynen. Ne yapıyorsun lan?
<laughs> Güzel.
<laughs> Abi Doruk Takır da var.
Lan Lan sen bizle oyun mu oynuyorsun çakal?
Doruk Takir de var abi.
Doruk Takır yap bakayım.
Ben de diyor. <clears throat> Dur abi olmadı. <laughs>
Haksim arada kaynadı.
Lan ne diyor? Benim M4 kaybanla oydu lan. He? Lan oğlum lan.
<laughs> Bu güzel. Benziyor.
Böyle abi.
Bu arada aşağıda kanserimiz var da o da
Kim?
Kanseren.
Çekin bakayım.
O neyci? O ne yapıyor?
Nigma. İçimde kaldı kanka. Haksız.
Eyvallah, eyvallah, eyvallah.
Nerede? Dur bakayım. Buldum. Ha. Alo. Kanseren.
Efendim abi.
Hoş geldin.
Hoş buldum abi.
Hadi gel hemen gireceğiz.
Geleyim abi. Abi savaştayım, ölüyor. Adam arkadan geldi, niye demiyor?
Öldün mü?
Cicos gel bakalım buraya Cicos.
Öldüm abi, niye gelmiyor ya?
Tamam Cicos, tamam. Tamam.
Abbas'ımız nerede?
Adam çıkarmış tek taşak.
Oğlum süper ya.
Ferit abi.
Efendim.
Ya ben de çok azıcık paint var da ben replik bilmiyorum o yüzden.
Bir saniye Arda.
Biz böyle böyle işte yayınlara çıkarak, insanlarla konuşarak falan filan daha çok büyümeye ve böyle bir community tarzı bir şey olmaya çalışıyoruz. Yani insanların Discord'da muhabbet sohbet ettiği böyle daha büyük bir kuruluş olmaya çalışıyoruz. Bunun için de gittiğimiz yayınlarda chat'e bir iki kere bizim Discord adresimizi paylaşabiliyoruz. Acaba sende böyle bir şey mümkün mü?
Paylaşayım. Ver. Ver linki.
Hemen abi. Hemen atıyorum.
Senin bana attığın link mi? Nigma'nın bana attığı link mi?
Evet.
Muhtemelen. Evet.
Tamam, ben chat'e atıyorum. Arkadaşlar buyurun. Fake Wtcn, fake Elwind, fake influencerlarla.
Direkt saundtwins abi. saundtwins. Direkt isim bu. Yani Discord'un direkt ismi saundtwins.
Evet, saundtwins.
Ses ikizleri işte.
Bu arada araya kaynamasın diye bir şey...
Kim kimden izin istiyor Evet, söyle.
Modası geçmiş benim taklit bu değildi bu arada. Taksim dayı güler miydin?
Ay.
Yap bakayım.
Peki. Taksim. And Taksim. Hello.
Artık komik değil eski kadar. Eskiden yaptığımda yarılıyorlardı da. Şu an artık tak aradan kaç ay geçti.
Sizin ekibin harbiden ismi değişiyor sürekli. Lady Planet hoş geldin. 14. ayın kutlu olsun. Çok teşekkürler. Sürekli değişiyor sizin ekibiniz.
Lan ayıp deme lan, sen bizden oyun mu oynuyorsun lan çakal? Lan seni yakalayayım senin kafanı kopartacağım lan, duydun mu beni? He?
Bir şey yapsana lan, hayırdır birader. Simit var, poğaça var, neye bakın.
Ben o hani Kuzey Tekinoğlu orada yumurta çırpıyor ya.
He.
Onun sesini bile yapabiliyorum, bekle şimdi.
Yap bakayım.
Holy dolly molly.
Sanki başka bir şey oldu bu.
Arkadaşlar bizden Emir.
Efendim.
Abi santimize kayıt odasına bir seni alalım. Orası hiç beklemediğim bir şey oldu şu anda.
Okey. Evet.
Savaş alanına dönüştü orası.
Tamam.
Çağrı.
Akım mı ettiler?
Korkuyorum.
İyi yayınlar abi.
Abi korkuyorum.
Yayınlarıyla büyüyüp izlediğimiz bir adamı yani şu anda konuşmak çok büyük bir şeref, harbiden onur.
Eyvallah.
Gerçekten çok teşekkür ederim abi Ferit abi, gerçekten onur ve gurur duydum.
Eyvallah, çok teşekkür ederim.
Ferit abi bir RP daha yapabilir miyim?
Tabii ki.
Arkadaşlarım istedi, özelden yazdılar bana.
Evet.
Z RP'si, bildiğimiz Z.
Tamam.
Yapıyorum bir saniye. Mikrofonu ayarlamam lazım.
Tamam.
Şey kesilmesin diye. Tamamdır.
Bana karşı gelme.
Oha. Bunu ben ilk defa duyuyorum oğlum. <laughs>
Kanka ben bunu hep yapıyorum lan.
Oğlum ben bunu ilk defa duyuyorum. Yemin ediyorum bak.
Anan takıldım.
Şey yapsana, gölgelere dal, gerçeği öğren. Onu yapsana.
Gölgelere dal, gerçeği öğren.
Kanka abarttınız siz olayı artık amına koyayım.
Abi inanılmaz Yani
Abi.
Abi
profesyonel
Ya şöyle söyleyeyim mesela sesi en çok benzeyen Berkay bizim elwind olabilir ama bu Mertcan Bahar abi çok yetenekli bir çocuk. Yani Bir sürü
evet gerçekten.
Kanka öncelikle bir aktörüm yani. Buradan geliyor.
Kendini ona amına koyayım.
Çok çok yetenekli, çok yetenekli bir adam yani Yiğit. böyle bence İleride geleceği falan olabilecek birisi.
Başka var mı böyle? Geleneksel medyadan var mı böyle ünlülerin yaptığınız?
Yani
Ahlayan karı sesi yapabilen çıkar mı peki demiş biri.
Hayda abi o işi bayağı götürmüş yani.
ben, Animelerdeki gibi ama yapmayacağım burada.
Oğlum aranızda böyle Ramiz Karadayı falan yapan yok mu?
Bana bak kardeş.
Bir şey diyeceğim. Kuzey Tekinoğlu neyiniz yetmiyor affedersiniz.
Efendim abi?
Kuzey Tekinoğlu neyiniz yetmiyor Ramiz Karaeski falan.
Evet.
Ulan ondan o biri bir tanesi dayı amına koyayım.
Abi bak. Bu neydi?
Aha. Eren.
Abi öksürdüm.
<laughs> Peki Eren. Çok iyi ya. Beyler teşekkür ederim o zaman.
Ya ben son...
Abi biz çok teşekkür ederiz. Ben tekrar tekrar çok özel sebepler teşekkür ediyorum abi.
Evet. Evet,
Sen gerçekten çok minnettarım sana. Gerçekten abi.
Eyvallah, Cansınız. Çok teşekkür ederim.
sağ ol.
Var mı? Biri son dedi.
Evet, gerçekten.
Ne?
Biri son dedi.
Ben bir son olarak şey yapmak istiyordum da bu hani Kuzey'in Almanca repliğini bilen var mıdır?
Abbas yap.
Yap bakayım.
Niye mahcup edeceğim Handan Hanım? Niye mahcup ettim? Oğlun için ayarladık işte. Adamlar midede lüp lüp mide indirirken Z, gut, aber gut, schlafen.
Nasıl?
Of.
Kaan teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Cansın tanesi.
Bir ara sen de benim yayına gelirsin Ferit.
Tamam gelirim.
Bağdama bak ya.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Son bir şey diyebilir miyim Ferit?
De bakalım.
Ferit abi diyeyim de.
De Kaan.
Benden benim de çakmalarım var. Bazı, bu arada kendi ismimi söyleyeyim. İsmim Berkay. Bazı çakmalar benden de çakma olanlar ben Berkay'ım diye milleti kandırmaya çalışıyor arkadaşlar. Bunlara inanmayın.
Vay amına koyayım, oraya kadar geldi mi lan?
Evet.
Var var öyle kişilikler de var.
Ferit'in, evet Ferit'in vardı abi.
Daha Ya o biraz farklı bir mevzuydu.
Arkadaşlar evet.
O biraz farklı bir mevzuydu.
Ya çok basit bir şey aslında. Ben kimseden ne CS item'ı isterim. ETC'nin senden ses çekiyor. Ben kimseden ne CS item'ı isterim, ne bir para isterim, ne bir şey isterim abi. Lütfen hani kanıp da gidip atmayın abi. Yok ben senin silahını alayım, upgrade diyeceğim bilmem ne fake'lerini yemeyin yani. O dolandırıcıları da eğer yakalarsam gerçekten direkt avukata verip dava açacağım yani. Çünkü insanları dolandırmak bildiğin büyük bir suç.
Evet abi.
Ve benim ismimi kullanarak yapmak daha da büyük bir suç. O yüzden lütfen öyle şeyler olmasın. Rica ediyorum.
Sen onların bana ismini ver, ben onların kafalarını koparacağım tek tek.
Yayınlar var arada abi.
Hadi görüşürüz, kendinize iyi bakın.
Hadi gittim ben.
Görüşmek üzere abi. Görüşürüz.
Eren görüşürüz.
Kendine iyi bak abi.
Abi iyi yayınlar. Dikkat et kendine.
Görüşürüz abi.
Seni çok seviyoruz abi.
Görüşürüz. Eyvallah cansınız.
Eyvallah.
Gerçekten yayınlar abi. Görüşürüz.
Allah'a emanet.
Yayınlar.
İyi geceler chat.
İyi geceler chat.
İyi geceler Handan Hanım. Allah rahmet versin.
Of ya. Ulan ya.
Bu arada ben